Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, bir yeni video ile daha sizlerleyim. İlk 15 saniyede görmüş olduğunuz aydınlatma ve çekince metinlerini ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma ve çekince metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Eğer okuyup kabul etmeyen arkadaşlar varsa videomuzu hemen şimdiden durdurabilir. Kanalımıza abone olup videolarını beğeni atarak devamlılığını sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce coinler hakkındaki yorumlarımı merak ediyor musunuz? Coinler hakkında analizlerimi de sizlerle paylaşayım mı? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hatta analizini yapmamı istediğiniz coin'i de yazarsanız sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Şişe, arçelik ve petkim videosuyla sizlerleyim arkadaşlar. Şişeyle başlangıcımızı yapalım. Evet. <clears throat> Gene yanlış oldu. Şöyle şişe camı seçeyim. Evet, açıkçası şişe camda şöyle baktığımızda 7.41 desteğimizi sadece 2 kademe aşağı kırdığını gördük. 7.38'lere doğru bir satışların geldiğini, arkasından direncimiz olan bakın hani buralara doğru atakların gelebileceğini, 7.55 ataklarının gelebileceğini söyledim. 7.54'ten bir satışla açıldığı seviyeye 2-3 kademe üzerine kapanışını yaptı ortalama. Evet arkadaşlar, şişe için bizim durumumuz neyi gösteriyor? Açıkçası şişe şu yeşil kanalda ilerlemesi benim için daha olumluydu açıkçası. Ancak bu yeşil kanalın aşağı yönlü kırıldığını gördük birazcık da olsa. Birkaç gündür de altında kapanış yapıyoruz. Hatta 3. günü galiba bugün. Evet, altında kapanışımızın 3. günü. Altındaki kapanışlar 7.41 ve 7.17 desteğini, hatta 7.26 desteğini bile çalıştırabilir. 7.26'da da bir desteğimiz var bizim, biliyorsunuz ki. Şöyle şunu tekrardan mumu alayım. Hatta şu 7.26 desteğimizi de çizeyim. 7.26'da da bir desteğimiz var. 7.26, 7.17 desteklerini çalıştırır. Üzerine doğru atılımlar, yani şöyle baktığımızda 7.49 üzeri, 7.5 üzeri kapanışlar bizi 7.59 ve 7.89 ataklarına götürebilir. Yani ben buralarım zaten beklediğimi söylüyorum. Bu yeşil kanalda ilerlediği sürece de 8.5 liralara doğru atakların gelebileceğini de söylüyorum. Yani buralara doğru atakların gelmesi muhtemel ihtimaller arasında, ancak öldüm bantlarımız var biliyorsunuz ki her senette size bu öldüm bantını söylüyorum.
Bu senedin de benim için öldüm bandı neresidir? Hemen sizlere paylaşıyorum. 5 lira 20 kuruşlara doğru bir atakların gelmesiyle öldüm bandını görebiliriz arkadaşlar. Hani benim için öldüm bandı buraya kadar düştüğünde bile hani burada neredeyse bütün varımızı yoğumuzu yatırabileceğimiz bir nokta diyebilirim açıkçası. Yani şöyle zaten yükselen bir trendin içerisinde hareket eden bir senet. Yükselen trendin içerisinde hareket eden bir senet. O yüzden bir problem yaşayacağımızı sanmıyorum şişe için. Ancak şu yeşil trendimizin içerisinde hareket etseydi daha güzel olurdu. Yarın buranın üzerinde kapanışlar bekleyeceğim. Buranın üzerindeki kapanışlar bizi bakalım nerelere taşıyacak. Hep beraber izleyip göreceğiz. Arçelik'le devam edelim videomuza. Evet. Arçelik 3 Şubat'ta direncimizi test etmiş bulunuyor. Gördüğünüz gibi buradaki direncimiz kaçmış? 35.26'ymış. 35.22'ye kadar. Hatta şöyle bir yaklaşalım. Kalın olduğu için hani 2-3 kademe yukarıda görünebilir. Şöyle bakın 35.24'müş. 35.22'ye kadar test edip aşağı yönlü satışlar. Hatta ben burayı bile test etmesini beklemiştim ama etmedi. Sonrasında yukarı ataklarla beraber şöyle baktığımızda yukarı olarak da nereye görmüş? 35.22 gene test açılışını yapmış. 35.86'yı test etmiş. 35.86 testinden sonrasında da kırmızı değil açıkçası, yeşil ama bir önceki günün açılışına göre mi? Açılışa göre de kırmızı kapatan bir senet. Aşağı yönlü 34.58 desteğimiz hala mevcut. 34.58 bir dirençti. Kırdı. 34.58 artık bir destek görevi görüyor. 32.52, 31.86 benim için artık bir karar bölgesi. Bu karar bölgesine kadar gelen satışlar ve altı kapanışlar, üstü kapanışlar bizleri nerelere götürebileceğinin sinyallerini veriyor açıkçası. 31.86 altı kapanışlar 30 liralara götürür. 32.52 üzeri kapanışlar bizi tekrardan burada gördüğünüz 35-36 liralara doğru atakların gelmesine sebep olur açıkçası. Şöyle baktığımızda şu yarın takip edeceğimiz bir diğer direnç 36.46 olacak arkadaşlar. Yarın da buranın üzerinde kapanışlar daha da yukarı yönlü atakların gelmesine sebep olabilir. Evet arkadaşlar, Arçelik, Şişe ve Petkim. Son olarak da Petkim'e bakalım. Ben bayağıdır Petkim'e bakmıyorum açıkçası. Takip ettiğim bir senet değil. 5.12. Ben uyuz olmaya başlamıştım açıkçası bu senette. Ondan kaynaklı olarak takip etmiyorum. 5.12 bizi 5 liraya götürür. 5.15 üzeri kapanışlar 5.38'e götürür. Yani trade yapan arkadaşlar şurada alıp şurada satarak trade'ini <laughs> gerçekleştirebileceği bir senet olmaya başladı. İyicene yataya sardı çünkü. Yani yaklaşık Aralık ayının 8'inden beri trade yapılabilecek bir senet. Bakın haftalık kazanç Haftalık kazanç yapan bir senet. Sonrasında burası destek kabul etti. Burada haftalık kazanç vermeye başladı. Bakalım birkaç gün daha buralarda haftalık kazançlarla devam edecek yoksa artık hani bu da yavaştan yönünü belli mi edecek? Öldüm olarak da 4 liralara doğru satışların gelmesi mümkün olabilecek senetlerden bir tanesi de Petkim'dir. Aslında hala benim görüşüm olumluydu Petkim'de. Olmadı. Olmayınca da zorlamaya gerek yok. <laughs> Ben o yüzden Petkim'i takibi bıraktım kendimce. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni atmayı unutmayınız. Coinler hakkındaki yorumlarımı da merak ediyorsanız yorumlara yazarak yardımcı olmamı isteyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.